Emir'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dertlere deva olan şehriyeli tavuklu çorba yapmak istiyorum. Malzemeler: dört adet tavuk budu, bir kase domates sosu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tuz, bir su bardağından bir parmak eksik tel şehriye. Şimdi çorbamızı yapmaya başlayabiliriz. Ocağımıza suyumuzu koydum. Öncelikli olarak tavuklarımızı haşlayarak başlıyorum. dört adet tavuk budumuz vardı. Ee, onları şimdi tenceremize aldım. Kaynamasını bekleyeceğim artık. Tavuklarım haşlandı. Biraz e, içinden dışarı çıkarıp biraz soğumasını bekledikten sonra tavuklarımı didiklemeye başlayacağım. Ee, görüyorsunuz tavuk suyu çok güzel yağını salmış. Çok güzel jöleli bir e, suyu çıkmış. Soğuttuğumuz e, tavuklarımızı artık etlerini kemikten ayır, ayırıp küçük parçalar halinde ayıracağım. E, bu derilerini de ben ayırıp sokak hayvanlarına vereceğim. Onlar da beslenmiş olacaklar bu sayede. Hiçbir şeyi çöpe atmamış olacağız. E, şimdi bunları bir ilk önce ayırayım. Ondan sonra küçük parçalara böleceğim. Etlerimizi küçük parçalar halinde bu şekilde ayırdım. Artık pişirme aşamasına geç, geçebiliriz çorbamızı. Tavuklarımızı küçük parçalar halinde ayırdım. Pişerken de o küçülecek. Ee, tavuk suyumu da bu şekilde ince bir süzgüden geçirdim. Herhangi bir küçük parça kaçmasın içine diye. Şimdi artık başlıyorum. Tenceremize zeytinyağımızı ilave ediyorum. üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı olması yeterli. İçine tel şehriyelerimi koyup biraz kavuracağım bu yağda. Bu kadar olması yeterli. Çok yoğun oluyor bekleyen çorba ertesi güne. Ee, bu kadar olması tam e, oluyor, yeterli oluyor. Ama o gün tüketecekseniz e, biraz daha fazla koyabilirsiniz. Ama ertesi gün de yiyeceğim derseniz biraz daha az koyun şehriyeleri. Bu kadar kavrulması yeterli. İçine domates sosumu ilave ediyorum. Şimdi hazırlamış olduğum tavuk suyunu içine ilave edeceğim.
Tavuk suyun haricinde normal su da ilave ederek pişirmeye devam ediyorum. Küçültmüş olduğum tavuklarımı da içine ilave ediyorum. Bu çorba çok lezzetli oluyor. Özellikle kış aylarında bol bol tüketirseniz grip, grip mevsimlerinde de çok güzel, yararlı bir çorba. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tuzumu ilave edip artık hiç e, haşlarken tuz koymamıştım. Sadece çorbanın içine bir yemek kaşığı kadar tuzum yeterli olacak. Böyle bırakıp e, kendi kendine haşlanmasını bekleyeceğim artık. Karıştırdım birbirine yapışmadan. Artık kaynamasını bekleyeceğim. Görüyorsunuz çorbamız çok güzel bir şekilde oldu. Onu da nasıl anlıyoruz? Artık e, şehriyeler üste doğru çıkmaya başlayınca, kaynarken üste doğru çıkıyor görüyorsunuz. Bu olduğunu gösteriyor. Zaten şöyle de bir kontrol ederseniz şehriyelerin çok güzel bir şekilde pişmiş olduğunu göreceksiniz. Çorbamız hazır. Şimdi sunum zamanı. Hastalara şifa, dertlere deva olan tavuklu tel şehriyeli çorbamız hazır. Siz de bu tarifi deneyerek çok güzel tarifler elde edebilirsiniz. Ee, kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Gerçek lezzetler.